Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün can dostum Alekim'le başladım bu videoya. Bu on dört yıldır birlikte olduğum arkadaşım Alek. Anlatacağım konu onlarla ilgili. Bunların samimiyetlerini, karşılıksız sevgilerini ve e, bizlere muhtaç olduklarını unutmayalım. Bir hayvansever olarak dikkatimi çeken, ilgimi çeken bir konu var. Yine bizim spor camiasında dolaylı ilgilendiren, YouTube'u ilgilendiren ve genel anlamda insanlığı ilgilendiren bir konu üzerinde konuşacağım. Tamam kızım. Burada hayvanlara eziyet, zoosadizm dediğimiz bir e, konuyu biraz fazla açacağım. E, antisosyal kişilik bozukluklarının içinde olan e, bir durumdur bu psikolojide. E, bunu hangi insanlar yapar, nasıl yapar, neden yapar? Bunları açacağım biraz. Bu videonun altına bir takım linkler koyuyorum. Bu kısa video daha uzununu anlatmadan önce lütfen e, bu linkleri takip edin, seyredin. Bunun üzerinden yorumlar yapacağım. Burada söyleyeceğim şey e, kişisel değil, hem insan duyarlılığını hem hayvanlara karşı duyarlı olmamız gerektiğini, insanlara karşı elbette duyarlı olacağız ama hayvanlara karşı da duyarlı olmamız gerektiğini, duyarlı olmayan insanların nasıl bir tehlike arz ettiğini uzun videoda anlatacağım. Şimdi tekrar sizden ricam bu videonun altındaki linkleri bir izleyin. Daha sonra beni daha iyi anlayacağınızı umuyorum. Burada bahse konu kişi bir YouTuber ve çok takipçisi olan bir YouTuber. Videoların altındaki yorumlar da onu destekleyen yorumlar. Yani insan olarak, ülke olarak nasıl bir hale geldik, niye böyle bir duruma geldik, o da ayrıca sorgulanması gereken sosyolojik bir durum. Şimdilik burada kesiyorum. Uzun videoyu bir iki gün içinde yayınlayacağım. Hepinize sağlıklı günler, dostluk, sıhhat, spor dolu, hayvanlarla daha iyi geçinebileceğimiz, hayvanlara daha toleranslı davranabileceğimiz bir e, yaşam, bir dünya dilerim. Hoşça kalın. Teşekkür ederim arkadaşlar.